Esselamun Aleyküm sevgili dostlarım. Bugün anlatacağım hikaye, Konya'nın soğuk bir kış döneminde bozkır rüzgarlarının uğultusu altında yaşanmış bir olay. Dört üniversite gencinin ulan cinli evmiş, ne salak insanlar var diyerek kiraladıkları bir evin onların hayatını nasıl cehenneme çevirdiğine tanık olacağız. Hazırsanız başlayalım. Konya'nın tarihi dokusunun sindiği dar sokaklı eski mahallelerden birindeyiz. Selçuk Üniversitesi'nin dört farklı rengi, dört farklı kaderi Emre, Ayşe, Tolga ve Deniz. Emre mimarlık öğrencisi. Annesini kanser illetine kurban vermiş, bu olaydan sonra ise babasını alkol şişelerinin dibinde kaybetmiş biri. Ayşe edebiyatın romantik dünyasına sığınsa da çocukluğunun geçtiği yetimhanenin soğuk duvarlarını ruhundan atamamış yalnız bir ruh. Tolga mühendislik okuyor. Dışarıdan bakınca grubun neşe kaynağı, şakacı adamı. Ama içi, içi kan ağlıyor. Lisede bir kavgada en yakın arkadaşını ağır yaralamış. Çocuk hastanede hayatını kaybetmiş. O kanlı anın vicdan azabıyla her gün yeniden ölüyor. Deniz ise tıp öğrencisi. Rasyonel, mantıklı biri. Ya da kendini öyle sanıyor. Geceleri şehit dedesinin kanlı üniformasıyla rüyalarına girmesi onun en büyük sırrı. Saat akşam yediyi vurmuştu. Konya ayazı insanın ciğerlerine işliyordu. Lapa lapa kar yağıyor. Sokak lambaları cılız ışıklarıyla yolları aydınlatmaya çalışıyordu. Son bir umutla ev aramaktan yorulmuş, şişmiş tabanlarla köhne bir emlakçı dükkanına sığındılar. Emre titreyen elleriyle sözleşmeyi tutarken sordu. Abi Allah aşkına, bu devirde bu fiyata ev mi olur? Neden bu kadar ucuz? Emlakçı gözlerini kaçırarak sanki kelimeler ağzından zorla dökülüyormuş gibi mırıldandı. Halk arasında buraya mühürlü konak derler. Osmanlı'dan kalma eski bir yapı. Kimisi cinli der, kimisi perili. Ama siz okumuş çocuklarsınız, inanmazsınız böyle hurafelere değil mi? Tolga bastı kahkahayı. Ağzından çıkan buhar havaya karıştı. Abi uzaya roket gönderiyoruz, cin mi kaldı bu devirde? Anlaşmaları imzalayıp eve vardıklarında devasa ahşap kapı acı bir gıcırtıyla sanki can çekişen bir hayvanın iniltisi gibi açıldı. İçerisi ağır bir küf kokusu, ciğerlere dolan toz ve yaşanmışlığın ağırlığı. Duvardaki fotoğraflar solmuş, gözleri oyulmuş portreler. Ayşe salonun loş bir köşesinde tozlara bulanmış eski bir bez bebek buldu.
Bebeğin gözleri camdandı. Sanki canlı gibiydi. Ayşe'nin ruhunun derinliklerine bakıyordu adeta. Ne kadar hüzünlü dedi Ayşe. İstemsizce gözünden bir damla yaş süzüldü. Neden ağladığını o da bilmiyordu. Belki de bebeğin yalnızlığı ona kendi yetimhane günlerini hatırlatmıştı. O günün sonuna doğru eve yerleştiler. Saatler on biri gösterdiğinde birden zifiri bir karanlık çöktü eve. Elektrikler kesilmişti. Bodrum'dan gelen metalin betona sürtünme sesi geldi kulaklarına. Tıkır tıkır bir ses. Farelerdir muhtemelen dedi Deniz. Ama kalbi göğüs kafesini kıracak gibi atıyordu. Korkmuştu. Madem elektrikler gitti, bari yatalım dediler. Saat gece yarısını biraz geçmişti. Emre kanter içinde uyandı. Boğazında görünmez bir elin baskısı vardı. Odanın bir köşesinde, karanlığın en yoğun olduğu yerde bir gölge kımıldadı. Küçük, çelimsiz bir kız çocuğu silüeti. Kız Emre'ye bakıp gülümsedi. Soğuk, ölü bir gülümseme. Sabah kahvaltı ederlerken Emre bir gece önceki rüyasından kimseye bahsetmemeye karar verdi. Elektrikler geri gelmişti. Evi tüm gün hem onardılar, hem düzenlediler, hem de bir güzel temizlediler. Ama temizlik sırasında her biri ayrı ayrı tuhaf hisler yaşamaya başladı. Sanki ev onlara yavaş yavaş sırlarını açıyordu. Ve bu sırlar sanki her birinin geçmişindeki yaraları eşeliyordu. İkinci gece saatler ikiyi gösterirken dışarıda kıyamet kopuyordu adeta. Fırtına eski konağın pencerelerini dövüyor, ahşaplar inliyordu. Emre salonda tek başınaydı. Annesinin hasreti yüreğine kor gibi düşmüştü. Annesinin resmi ellerinin arasında, gözleri hafif nemli, birasından bir yudum içiyor, geçmişi yad ediyordu. Birden üzerine bir ağırlık çöktü. Göğsünde tonlarca yük varmış gibi nefes alamıyordu. Hareket etmek istiyor, parmağını bile kıpırdatamıyordu. İç sesi haykırıyordu. Kalk Emre, bir şey yap. Ama sesi çıkmıyordu. Gözleri fal taşı gibi açıktı. O anda karşısında bir şey belirdi. Eski üniformasıyla bir asker. Askerin yüzü yaralarla dolu, elleri zincirli. Sen kimsin diyebildi Emre. Sesi bir iniltiden farksızdı. Cevap gelmedi. Sadece şangır şungur eden zincirin sesi. Zincirler yere sürterek ona doğru yaklaşıyordu. Emre'nin sırtından soğuk terler boşanıyordu.
Telefonuna uzanmak istedi ama hareket edemiyordu. Arkadaşlarını uyandırmak için bir çığlık attı ama sesi bir sinek vızıltısından farksızdı. Yardım çağırmak imkansızdı. Bu yaşananlar sadece başlangıçtı. Emre'nin musallatı giderek kişiselleşti. Gece ilerledikçe odanın tavanı dönmeye başladı. Ya da Emre'nin başı mı dönüyordu? Dünya etrafında fırıl fırıl dönüyor. Duvarlar eğilip bükülüyordu. Annesinin silüeti belirdi bu sefer karşısında. Kanserden solmuş yüzüyle "Gel oğlum, bana katıl" diyordu. Emre'nin başı öyle şiddetli dönüyordu ki midesi ağzına geliyor, kusmak istiyor ama kusamıyordu. Sanki görünmez bir el kafasından tutmuş onu topaç gibi çeviriyordu. Bu bir rüya olmalı diye düşündü kendi kendine. Yatağından sıçrayarak uyandığında gerçekten de gördüklerinin bir rüya olduğunu anladı. Baş dönmesi geçmemişti. Saatlerce yataktan kalkamadı. Odası hala hafifçe etrafında dönüyordu. Bir kez uyandıktan sonra bir daha korkudan uyuyamadı. Gördükleri karşısında ne yapacağını bilemez bir haldeydi. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte gözleri kan çanağına dönmüş bir halde olanı biteni arkadaşlarına anlattı. Başta kimse inanmak istemedi. Hepsi yorgunluktandır diyordu. Ama Ayşe'nin temizlik yaparken yatağın altında bulduğu şey aklını kurcalıyordu. Mumyalanmış bir insan parçası gibi duran, üzerine safranla garip semboller çizilmiş, ağır, leş gibi koku yayan bir muska. Ayşe bulduklarını onlara gösterdikten sonra vallahi billahi bu ev bizi yutacak diye haykırdı. O gece Ayşe'nin de başına tuhaf olaylar gelmeye başladı. Yatağına yattığında önce bir soğukluk hissetti. Ayaklarından başlayarak yukarı tırmanan buz gibi bir soğuk. Ayakları ters dönmeye başladı. Kemikleri çatırdayarak sanki görünmez eller tarafından gerisin geri çevriliyordu. Ayak bilekleri yüz seksen derece dönüyor, parmakları arkaya doğru bakıyordu. Hissettiği acı öylesine şiddetliydi ki Ayşe çığlık çığlığa haykırıyordu. O anda o küçük kızın silüeti belirdi yatağının ucunda. Ona bakıyor, gülümsüyordu. Ayşe'nin bacakları kasılıp bükülüyor, ayakları kendi kendine kıvrılıyordu. Sabah olduğunda ayakları normale dönmüştü ama morluklar ve şişlikler kalmıştı. Yürümekte zorlanıyor, her attığı adımda kemikleri sızlıyordu. Ertesi sabah tüm bu olanı biteni korku içinde anlattı. Tolga, şu evi iyice bir araştıralım ne dersiniz diyerek el fenerini kaptığı gibi bodrum katına indi. Diğerleri de peşinden korka korka onu takip ettiler.
Merdivenler her adımda çığlık atıyordu adeta. Aşağısı buzhaneden farksızdı. Fenerin ışığı odanın ortasında duran, ağzı tahtalarla kapatılmış eski bir kuyuya denk gelince durdu. Bu da ne böyle diye inledi Tolga. Muhtemelen eskiden içme sularını bu kuyudan sağlıyorlardı. Kuyuya yaklaştıklarında kuyudan bir ses yükseldi. Bir çocuk kahkahası. Acı dolu ama delice bir kahkaha. Sesi duyan Tolga bir adım attı kuyuya doğru. O anda gelme dedi bir ses. Ensesinde sıcak, çürümüş et kokan bir nefes hissetti Tolga. Arkasını dönmeye cesaret edemedi bile. Korkudan dizlerinin bağı çözüldü. Hemen evden dışarı attılar kendilerini. Tolga'nın başına gelenler o yaşadıklarından sonra iyice şiddetlenmeye başladı. Karanlıkta yalnız kaldığında sırtında bir yanma hissediyordu. Sanki ateşten bir el sırtını dağılıyordu. Sonra lisedeyken kavga edip yaraladığı arkadaşının silüeti belirdi karşısında. Yüzü kan içindeydi. Senin yüzünden. Her şey senin yüzünden dedi. Tam o anda Tolga'nın omuzları geriye doğru bükülmeye başladı. Kemikleri kırılacakmış gibi çatırdıyordu. Elleri kendi boğazına gidiyor, kendi kendini boğmaya çalışıyordu. Tüm vücudu titreyerek bükülüyordu. Kaçmaya yeltendi. Tam kapıyı aralamıştı ki karşısında kendi kendini gördü. Yüzü arkadaşının yüzüne dönüşmüştü. Gözleri oyulmuş, boş boş bakıyor, göz çukurlarından kanlar sızıyordu. Tüm bu olan bitenden sonra çareyi mahallenin eskilerinde aramaya karar verdiler. Önce köşedeki bakkalın önünde oturan yaşlı bir teyzeye sordular. Teyze, bu evin olayı nedir? Bir bilginiz var mı diye sordular. Neden kimse bu evde oturmaya cesaret edemedi ve yıllardır boş kaldı? Kadın soruyu yönelten Deniz'in gözlerinin içine korkuyla bakarak fısıldadı. Evladım, orası kanlıdır. Yıllar yıllar önce seferberlik zamanı bir şehit orada pusuda can vermiş. Ruhu o gün bugündür huzur bulamamış. Sonra defineciler girmiş, altın aramış. Büyücüler girmiş, büyü yapmış. O evi kafir cinler, ifritler mesken tutmuş. Kimsenin gücü yetmez onları oradan çıkarmaya. Eğer ki size de musallat oldularsa şu telefon numarasını alın. Benim verdiğimi söyleyin. İkna edebilirseniz belki size bir yardımı dokunur. Gençler yine gülüp geçmek istediler. Ama artık eskisi gibi komik gelmiyordu bu bilgiler. O gece Deniz'in musallatı da başladı. Bir anda odanın orta yerinde şehit dedesinin silüeti belirdi. Kanlı üniformasıyla torunum sen de şehit olacaksın diyordu.
Deniz'in göğsünde bir baskı başladı. Sanki kalp krizi geçiriyormuş gibi nefesi kesiliyordu. Sonra kolları kendi kendine yukarı kalkıyor, sanki görünmez zincirlere bağlanmış gibi yukarı çekiliyordu. Bacakları titreyerek yere yığıldı. Yerden kalkamıyordu. Korku damarlarında dolaşıyordu. O an dedesinin elleri Deniz'in boğazına sarıldı ve onu boğmaya başladı. Deniz'in gözlerinin önünde karartılar uçuşmaya başladı. Sonra kanlı savaş sahneleri beliriyor, kulaklarında top sesleri yankılanıyordu. Günden güne evdeki sesler giderek artıyordu. Kapılar kendi kendine çarpıyor, mutfaktaki tabaklar kendi kendine yere düşüp kırılıyor. Dışarıdaki köpekler görünmez varlıklara bakıp delirmişçesine boşluğa saldırıyor ve uluyordu. Tolga, çıkalım lan buradan, yemişim parasını da evini de dedi. Ama sanki görünmez bir güç onları o eve mıhlamıştı. Kapıyı açmaya çalışıyorlar, açılmıyordu. Telefonlar çekmiyordu, elektrikler yeniden kesilmişti. Sanki kapana kısılmış bir hayvan gibi o eve sıkışıp kalmışlardı. Evin derinliklerinden bir ses fısıldadı o an. Gidemezsiniz. Daha yeni başlıyoruz. Üçüncü günün öğlen saatlerinde hava kurşun gibi ağırdı. Karlar eriyor, sokaklar çamura bulanıyordu. Emre tavan arasına çıktı. Tavan arasında, tozların arasında gizlenmiş, deri ciltli bir günlük buldu. Sayfaları çevirirken parmakları titriyordu. Tarih bin dokuz yüz on beş. Çanakkale'den döndüm. Bedenimdeki yaralar iyileşti ama ruhumdaki yaralar kapanmıyor. Evimde ifritler var. Düşman sadece cephede değilmiş. Konu komşu veya bir akraba. Her kimse işte. Evime kara büyü yapmışlar. Sayfalar sararmış, yer yer kurumuş kan lekeleriyle birbirine yapışmıştı. Emre okudukça gözyaşları istemsizce yanaklarından aşağı akıyordu. Tövbe estağfurullah, biz nasıl bir belanın içine düştük diye mırıldandı. O gün dört arkadaş salonda toplandı. Her birinin yüzü kireç gibiydi. Ayşe sesi titreyerek, bizi bu evden kurtaracak birini çağıralım. Başka çaremiz kalmadı dedi. Deniz bizi buradan kim kurtarabilir ki dedi. Ayşe, bakkalın önündeki gördükleri teyzenin verdiği numarayı gösterdi. Altında da hoca yazıyordu. Tolga saçmalamayın hoca moca diye itiraz etti ama başka çareleri var mıydı? Tamam dedi istemeye istemeye. Hadi deneyelim. Deniz şarjı yüzde beş kalmış telefonuyla yaşlı teyzenin verdiği numarayı tuşladı. Şebeke halen yoktu. Tavan arasına çıkmaya karar verdi. Belki üst katta telefon çeker dedi. Telefonu tekrar tuşladı. Hat cızırtılıydı. Alo, alo hoca efendi, bizim evde garip şeyler oluyor.
Olanı biteni, numarayı kimden aldığını, evi, evin adresini, evde yaşadıklarını bir çırpıda anlattı. Hattın diğer ucundan gelen ses sanki toprağın altından geliyormuş gibi derin ve tok bir sesti. Biliyorum evlat. O evi Konya'da bilmeyen yoktur. İlk fırsatta geliyorum. Akşam ezanıyla birlikte Hüddam Cafer Hoca kapıda belirdi. Yaşlıydı. Gözleri deliciydi. Bakışları sanki insanın röntgenini çeker gibiydi. Hüddam kapıya gelince kapının tokmağı kendi kendine dönerek açıldı. İçeri girer girmez yüzünü buruşturdu. Burada ölüm kokusu var çocuklar dedi. Burada yaşayan şehidin ruhu kendi evine gelenlere musallat olmuş. Ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele buradaki kafir cinlerdir. Buradaki cinler Cühenna kabilesinden geliyor. Çantasından eski kitaplar, tütsüler ve muskalar çıkardı. Cühenna kabilesi hakkında bilgileri bize aktardı. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım dedi. Ritüele başladığında ev sanki nefes alıp vermeye başlamıştı. Bodrum'dan gelen zincir sesleri artık tüm evi inletiyordu. Hüddam Cafer Hoca ter içinde geliyorlar diye bağırdı. Hemen beyaz bir tebeşirle büyük bir daire çizdi. Dualar okumaya başladı. Çizdiği dairenin sınırlarına tuz dökerek çemberi kapattı. Tuzların üzerine zemzem suyu serpiştirdi. Sakın dairenin dışına çıkmayın diye herkesi uyardı. Ayşe hıçkırarak ağlarken odanın ortasında o küçük kız çocuğu tekrar belirdi. Hüddam, tüm hüddamların ruhları, sizleri yardıma çağırıyorum diye ellerini semaya açmış haykırıyordu. Ne olur bize yardım edin. Hava aniden cehennem gibi ısındı. Gölgeler duvarlarda dans etmeye, şekilden şekle girmeye başladı. Kapkara bir gölge Tolga'ya saldırdı. Tolga görünmez birinden yumruk yemiş gibi yere yığıldı. Allah'ım şimdi ne olacak diye inledi. Lütfen bize yardım et Rabbim. Gece saat bir sularıydı. Fırtına camları patlatacak şiddetle esiyordu. Hüddam Cafer Hoca alnından damlayan terleri silerek ritüele devam ediyordu. Odanın dört köşesine muskalar yerleştirmiş, sürekli dualar okuyordu. Bu cinler çok güçlü evlatlar. Bunlar insan kanına susamış diyordu. Gözlerinden korku ve endişe okunuyordu. Emre bir köşede büzülmüş, içinden bildiği tüm sureleri okuyor ama aklı hep o günlükteydi. Ayşe ise yerde bulduğu, çerçevesi kırık bir fotoğrafa bakıyordu. Fotoğrafta bir Osmanlı subayı, yanında hüzünlü bir kadın var ve sürekli silüet olarak görünen o küçük kız çocuğu da. Bu evin asıl sahipleri. Onlar buraya sıkışıp kalmışlar.
Hüddam sorunun kaynağı aşağıda diyerek çemberden yavaş adımlarla çıkıp bodrum katına doğru yöneldi. Gençler korku içinde birbirlerine sarılarak onu takip ettiler. Kuyunun başına geldiklerinde içeriden gelen sıcak hava yüzlerine vurdu. "Gel bakalım ifrit soyu" diye haykırdı Hüddam. Birden kuyunun ağzından siyah bir duman yükseldi ve insan formuna büründü. Gözleri kor gibi yanan, boyu tavana değen bir varlıktı. "Bu ev bizim" diye homurdandı. Ses sanki binlerce yılanın tıslaması gibiydi. Hüddam ile ifritler arasında görünmez bir savaş başladı. Eşyalar havada uçuşuyor, duvarlar sarsılıyordu. Cam çerçeve yere iniyordu. Deniz, Cafer Hoca'ya yardım etmeye çalışıyor, elinde tuttuğu zemzem suyu şişelerini etrafa serpiyordu. Aynı zamanda dualar okuyordu. Bir ara o küçük kız çocuğunun ruhu Ayşe'nin yanına geldi. "Beni unuttun mu abla?" dedi. "Hayır" diye bağırdı. "Sen gerçek değilsin." Hüddam Cafer Hoca bir yandan dua okuyor, bir yandan bağırıyordu. "Pes etmeyin, imanınıza tutunun, dua edin." Tam o sırada asker görünümlü bir hayalet Cafer Hoca'nın boğazına sarıldı. Hoca nefessiz kaldı. Gözleri kaymaya başladı. Gençler dehşet içinde donup kalmış birbirlerine bakıyorlardı. Ritüel bozulmak üzereydi. Eğer hoca düşerse onları koruyacak hiçbir şeyleri kalmayacaktı. Beşinci günün sabahı güneş doğmuştu ama evin içi hala gece gibi karanlıktı. Gençlerin yüzü mumyaya dönmüştü. Uykusuzluk ve korku bedenlerini tüketmişti. Hüddam Cafer Hoca bitkindi ama pes etmemişti. "Bu iş sandığımdan daha derin ve daha zorlu" dedi. Emre yanından ayırmadığı günlüğü okumaya devam etti ve o korkunç satıra geldi. Savaşta bir düşman köyünü basmıştık. Yanlışlıkla annesinin arkasına saklanan bir çocuğu vurdum. Annesinin feryadı arşı alayı inletti. Soyun kurusun, evinde huzur bulamayasın diye bana beddua etti. O beddua, o ananın ahı nereye gitsem peşimden geldi. Emre okurken Tolga'nın rengi attı. Bana da aynısı oldu mu acaba diye düşündü. Ben de lisedeyken birinin hayatını kararttım. Çocuğun annesinin bedduasını aldım. Gece olduğunda ritüele tekrar başladılar. Saat üç civarı cinlerin en güçlü olduğu vakitti. Elektrikler gitmişti. Karanlıkta sadece Cafer Hoca'nın duaları ve ifritlerin hırıltıları duyuluyordu. Bu sefer saldırı daha da şiddetliydi.
Emre'nin karşısına annesinin silüeti dikildi. "Gel oğlum, yanıma gel, acıların bitsin" diyerek onu kuyuya çağırdı. Emre, "Sen benim annem değilsin iblis" diye haykırdı. Tolga ise köşeye sıkışmıştı. Düşman askeri kılığındaki ifrit yüzünü Tolga'ya yaklaştırdı. İfrit'in yüzü değişti. Tolga'nın lisede yaraladığı arkadaşının yüzünün şeklini aldı. "Senin yüzünden" dedi. "Benim hayatımı kararttın. Şimdi ben de seninkini karartacağım." Tolga suçluluk ve korkunun ağırlığı altında ezilerek "Öldür beni bitsin bu azap" diye bağırdı. Cafer Hoca son gücüyle bir ayet okudu ve elindeki asayı yere vurdu. Bir ışık patlaması oldu o anda. Cinler geçici olarak geri çekildi. Altıncı gece artık dayanılacak güçleri kalmamıştı. Ev buz tutmuş bir mezar gibiydi. Hüddam bu gece ya bitecek ya bitecek dedi. Şehit ruhunu serbest bırakmazsak ifritler onu kullanarak sizi de yok edecek. Ritüel yine kuyunun yanında başladı. Cafer Hoca ordusunu çağırdı. Ey Müslüman cinler! Ey Allah'a secde eden cinler! Allah'ın adıyla bize yardıma gelin. Kuyudan fırlayan kafir cinler ile imanlı cinler arasında insanların gözünü kamaştıran korkunç bir savaş başladı. Duvarlar çatlıyor, ampuller patlıyor, yer sarsılıyordu. Şangırtı sesleri kulaklarda yankılanıyordu. Bir ifrit Tolga'yı havaya kaldırdı ve duvara çarptı. Suçlusun diye bağırdı. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Cafer Hoca çantasından üzerlik otu çıkarıp yaktı. Dumanı odaya yayıldı. Duman yayıldıkça o korkunç koku yerini güzel bir kokuya bıraktı. Bir çocuk ruhu belirdi. Bu seferki ürkütücü değil, aksine üzgün gibiydi. Sorarcasına baba diye seslendi. Kuyunun içinden şehit subayın ruhu yükseldi bu kez. Yüzü acı doluydu. Ben masum bir cana kıydım, lanetlendim dedi. Gençler gözlerini kırpmadan bu uhrevi buluşmayı izliyordu. Yedinci günün şafağında Hüddam Cafer Hoca yorgunluktan bitmiş, titreyen sesiyle gerçeği açıkladı. Bu evdeki lanet Osmanlı subayının düşman çocuğunu yanlışlıkla vurmasıyla başladı. O çocuğun anasının ahı bu eve mühür vurdu. Ama hoca duraksadı, gözlerini Tolga'ya dikti. Cinlerle konuştum. Anladığım kadarıyla kafir cinlerin bu kadar güçlü olmasının sebebi sensin Tolga. Ben mi? Nasıl? Diye sordu Tolga dehşet içinde.
Senin lisede yaraladığın, hayatını kararttığın o çocuk. O çocuk bu şehit subayın istemeden vurduğu o düşman askerinin çocuğunun soyundan geliyordu. Kader ağlarını bir şekilde ördü ve seni bu eve, bu kuyunun yanı başına getirdi. Hiçbir şey tesadüf değil. Sen lisedeyken o çocuğun kanını döktüğünde atalarının lanetini uyandırdın. Bu bir tesadüf değil, bu bir çağrıydı. Tolga duyduklarına anlam veremiyordu ve inanamıyordu. Dizlerinin üzerine çöktü, hıçkırarak ağlamaya başladı. Ben bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum. O gece son ve en büyük ritüel başladı. Fırtına dinmişti ama sessizlik fırtınadan daha da korkunçtu. Hüddam tüm gücünü topladı. İfritlerin lideri devasa bir gölge olarak karşılarında belirdi. Kan istiyoruz dedi. Kıssasa kıssas. Tolga cebinden o kanlı mendili çıkardı. Bu mendil lisedeki kavgadan sonra yaraladığı arkadaşının başından sızan kanını sildiği mendildi. Neden sakladığını bile bilmeden yıllarca onu yanında taşımıştı. Ona hep yaptığı hatayı hatırlatıyordu. Mendili çakmakla ateşe verdi ve kuyunun içine attı. Benim canımı alın, diğerlerini bırakın. Kefaretse kefaret diye bağırdı. Tolga'nın vicdan azabı samimi bir tövbeye dönüşmüştü. İnançlı cinler zayıflayan ifritlere son darbeyi o anda indirdi. Ev temelinden sarsılmaya başlamıştı. Sanki dünya yerinden oynuyor, deprem oluyordu. Saat beş civarıydı. Ezan sesine çok az kalmıştı. Hüddam Cafer Hoca, Tolga, arkadaşının yaşayıp yaşamadığını bilmiyorsun değil mi dedi hoca. Tolga başını salladı. Bana hastanede vefat ettiği söylendi. Ben de evi terk edip kaçtım o gün. Hüddam derin bir iç çekti. Öldü sandığın o çocuk aslında ölmedi. O çocuk yaşıyor. Ama senin buraya gelmendeki amacın işin doğrusunu öğrenip kendini affetmen gerektiğiydi. Ve yaptığın yanlışların için tövbe etmek tabii ki. Bu gerçek Tolga'nın omuzlarında yıllardır taşıdığı vicdanını sızlatan o ağır yükü kaldırdı. İfrit lideri Tolga'dan besleneceği korku ve suçluluk duygusu kalmayınca küçüldü. Küçüldü ve siyah bir duman olup evin bacasından süzülüp gitti. O gittikten sonra şehit subayın ruhu kızıyla ve eşiyle el ele tutuştu ve kuyunun dibine inerek ortadan kayboldu. Hemen ardından sabah ezanı okunmaya başladı. Ezan sesiyle birlikte evdeki tüm ağırlık, tüm kasvet bir anda yok oldu.
Sabah olduğunda dört arkadaş evin bahçesinde güneşin doğuşunu izliyordu. Yorgun ve bitap bir haldeydiler. Hüddam Cafer Efendi yorgunluktan titreyen elleriyle yavaş yavaş eşyalarını topladı. Bitti dedi. Ama unutmayın çocuklar, cinlerle oyun olmaz. Dua sizin zırhınızdır. Vicdanınız ise bu hayattaki en büyük pusulanız. Allah hepimizi vicdan sahibi olan kullarından eylesin. Evi hemen o gün boşalttılar. Bir daha arkalarına bile bakmadılar. Tolga ilk iş olarak o arkadaşını bulmaya gitti. Ondan af dileyecek, helallik alacaktı. Evet arkadaşlar, hikayemiz burada bitiyor. Umarım anlatımımı beğendiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.